Herkese merhabalar, ben Huri. Huri Metek Mutfak'ta kanala mutfağıma hoş geldiniz. Evet, sizler için kat kat çıtır çıtır harika bir baklava tarifi hazırlıyorum. Yapımı oldukça kolay, herkes evinde yapabilir. Tarifimi hemen hamurumu hazırlayarak başlıyorum. 3 adet tam yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı ılık su, 4 yemek kaşığı kakao, 1 fiske tuz. Karıştıralım. Biraz un ilave edelim. 3 yemek kaşığı sirke, 1 paket kabartma tozu, karıştırmaya devam edelim. Evet, kalan unu da ekleyerek azar azar yumuşak, ele yapışmayan bir hamur hazırlayalım. Toplamda 5 su bardağı un kullandım. Hamuru tezgah üzerine alarak yoğurma işlemine devam ediyorum. Beni hangi şehirden veya ülkeden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Evet, hamuru toparladıktan sonra ortadan ikiye kesiyorum ve uzaltıyorum. Böyle mandalina büyüklüğünde bezelere keselim. Biraz da un serperek yuvarlayalım. Evet, bezeleri yuvarladıktan sonra bir tepsiye alıyorum. Üzerine de un serperek en az 1 saat dinlenmeye bırakıyorum. Dinlendirdiğim bezeleri nişasta ve un karışımıyla oklava yardımıyla ince olana kadar açıyorum. Evet, büyütebildiğim kadar büyüttüm. Bu büyüklük yeterli olacaktır. Şöyle yufkamın büyüklüğünü sizlere yakından göstermek istiyorum.
Evet, 5 tane yufkayı üst üste tezgahın üzerine alalım. Şöyle küçük bir tepsiyi ortasına alalım ve videodaki gibi keselim. Alttaki parçayı tepsinin altına yerleştirelim. Kalanları da videodaki gibi tepsiye döşeyelim. Tekrardan 5 tane yufkayı üst üste aldım. Kesiyorum. Evet, yarısını tepsiye döşemeye devam ediyorum. Orta kısmına fındık, ceviz, biraz da kadayıfı rondoda çektim. Bolca orta kısmına yayıyorum. Evet, kalanları da üzerine döşemeye devam edelim. Tek parça yufkayı da üzerine alalım. Düzelttikten sonra keskin bir bıçak yardımıyla dilediğiniz şekilde baklavayı kesebilirsiniz. Ben şöyle uzun baklava olarak kestim. Üzerine bolca saf tereyağı ve sıvı yağını karıştırdıktan sonra üzerine gezdiriyorum. Evet, yağı çektikten sonra ister hamur kartlarıyla isterseniz elinizle şöyle iki tarafından bombe yaparak baklavayı hazırlayalım. Evet, baklavamızı biraz dinlendirdikten sonra alt üst fırının alt rafına alalım. Üzerine bir tepsi kapatarak kademeli olarak dereceyi düşürerek baklavamızı pişirelim.
Evet, şöyle kuru baklavayı sizlere yakından göstermek istiyorum. Kat kat. Oda ısısında bu şekilde muhafaza edebilirsiniz. Evet, kuru baklavayı şerbetlemek için 3 su bardağı toz şeker, 3,5 su bardağı içme suyunu bir tencereye alıyorum. Evet, suyu kaynaması için ocağın üzerine alalım. Baklavayı da 160 dereceli fırına vererek ısıtmaya bırakalım. Kaynayan sıcak suya şekeri ilave edelim ve karıştırarak eritelim. Kaynamaya başlayınca bir parça limon tuzu ekliyorum. Limon da sıkabilirsiniz. Orta ocakta 30-35 dakika kıvamlı bir şerbet hazırladım. Baklavamın da yağları eridi. Çıtır çıtır yağ sesi geliyor. Fırından çıkartıyorum. Ocağı kısık olarak ayarlayarak üzerine alıyorum. Fokur fokur kaynayan şerbeti tatlının üzerine gezdiriyorum. Evet, bir dakika ocak üzerinde tutalım. 5 dakika sonra kalan şerbeti de üzerine gezdirelim. Evet, tamamen şerbetini çektikten sonra ve soğuduktan sonra tatlımızı ikrama hazırlayabilirsiniz. Evet, şöyle çıtırtısını göstermek istiyorum. Kat kat harika oldu. Dilerseniz böyle sade olarak, dilerseniz de yanında dondurma ile ikram edebilirsiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız. Kolay gelsin herkese.